Karşınızda I F B B Pro Emre Baş'ın kartı almadan önce uyguladığı sırt antrenmanı. İlk olarak barbell row'da üç ısınma seti, üç çalışma seti olmak üzere toplamda altı set uyguluyor. Tekrar aralıklarını yedi ile on arasında tutuyor. Formunu korumaya çok dikkat ediyor. Normal barbell row formlarına göre yere daha paralel durup daha fazla üst sırtına odaklanıyor. İkinci hareket olarak yine bir üst sırt hareketi olan upper back row makinesine geçip toplam üç çalışma seti uyguluyor. Böylelikle iki üst sırt hareketiyle çekiş gününe başlıyor. Bu iki hareketten sonra lat odaklı bir hareket olan one arm pull down'da üç çalışma seti yapıyor. Bu hareketi yaparken vücut stabilitenizi koruyun ve sadece latlarınızı esnetmeye özen gösterin. Dördüncü hareket olarak dar tutuş lat pullover'da iki çalışma seti yapıyor. Cable yerine V-bar ile yapmayı tercih ediyor ve maksimum esnetmeye önem gösteriyor. Son olarak Smith Machine'de barbell shrug yapıp sırt gününü sonlandırıyor. Daha fazla bu tarz sporcuların